Herkese selamlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Umarım çok iyisinizdir görüşmeyeli. Şimdi ben böyle bazen uzun aralar verebiliyorum ama bu ara en fazla bir hafta oluyor. Yani 6 gün, 5 gün oluyor. Daha sık videolar çekmemi istiyorsanız videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ben ne kadar etkileşim alırsam, ne kadar videolarımın beğenildiğini düşünürsem o kadar sık video çekmeye çalışacağım. Ama en az haftada bir video mutlaka çekiyorum. Bunu da belirtmek istedim. Bugünkü videomuzun konusu sizin isminize özel bir açılım olacak. Konumuz kimin aklından çıkmıyorsun? Belki de seni sevip gelemeyen bir kişi vardır. Belki bu kişi ex partnerin, belki senin de beğendiğin platonik aşkındır. Belki de hiç aklında bile olmayan, seni beğenen birisidir. Bu kişiye niyet edeceğiz. Kim diye onun ismi için de harf kartlarından seçeceğiz. İsminizden en az bir harf çıkarsa dikkate alabilirsiniz bu açılımı ama benim niyetimi soracak olursanız ben bu açılımda videomu beğenenlere niyet ediyorum. Yani beğenen, beğenecek olan arkadaşlarımın niyetine en içten, en kalpten niyetimi belirtmek istiyorum. Videomu kim beğenirse bu kişilere uyumlanmamızı diliyorum. En azından bu videodan alacak bir cevabınız olsun umarım. Onun dışında yorum kısmına eğer uyumlandığınızı düşünürseniz de bu beğenen arkadaşlarımdan ricam kırmızı bir kalp koymanız. Yani evrene böyle olumlu bir enerji yayalım. Eğer bu kişi beğendiğiniz bir insansa, ex partnerinizse, duygularınızın karşılıklı olmasını istediğiniz bir kişi ise ve uyumlandığınızı düşünürseniz kırmızı bir kalp koymayı unutmayın. Ben de merak ediyorum. Bir kişi mi koyacak, 10 kişi mi, 30 kişi mi, daha mı fazla? Kimler uyumlandığını düşünecek? Tabii çekinebilirsiniz. Belki görünmesin istersiniz. O zaman da beğenide bulunabilirsiniz. Şimdi sizin isminize niyet edeceğim. İsminizi içinizden 3 kez geçirin. Bu kısmı çok bekletmemek adına hızlı geçeceğim ben. Hızlandıracağım. En doğru enerjilere niyet ediyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, 10 tane harf seçtim. İsminizde, soy isminizde ne şekilde niyet ettiyseniz bu harflerden en az bir tanesi varsa durumun da size uyduğunu düşünürseniz nokta atışı uyumlanacak olabiliriz. Birkaç kart kendini attı, o yüzden kabul ettim. Onu da belirtmek istedim. Bu kısmı hızlandıracağım şimdi.
Evet sevgili arkadaşlarım, açılımı oluşturdum. Bakalım kartlar bize bu kişiyle ilgili nasıl detaylar vermiş. Ek başka bir destemden daha birazdan yararlanacağım. Şu kısmı yorumladıktan sonra. Şimdi bu kişi kim olabilir diye baktığım zaman birçok ihtimal çıktı. Hepsini sizinle paylaşmak istiyorum. Sizi böyle sürekli düşünen bu kişiyle ilgili olarak özellikle çıkan kartları size göstermek istiyorum. Şimdi gösterecek olduğum 3 karta dikkatli bir şekilde bakmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Umarım net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. O yüzden kamerayı hep böyle üstten çekiyorum ki siz de net bir şekilde görebilin diye arkadaşlar. Şimdi burada Uncertainty, Deception, Treachery kartları gelmiş. Bu üç kartın anlamını söyleyecek olursam size açıkçası buradaki uncertainty belirsizliklerden bahseder, kafa karışıklıklarından, net olmamaktan ama düşünmekten bahseder. Deception kartı ise yalan yanlış sözlerden, konuşmalardan, bazen aldanmalardan, bazen aldatmalardan bahseder. Bakın burada bir politikacı olarak politikacının konuşmasını simgeleyen bir resim koymuşlar. Treachery biraz daha böyle ketum bir insandan, hainlik yapabilecek, soğuk olabilecek, mesafeli durabilecek bir insandan bahseder. Şimdi geçmişte aranızda böyle bir sıkıntı olmuş olabilir bu kişiyle. Ex partner, ex flörtse onun size bir yalanı da olmuş olabilir tabii ki. Ya da sizin ona yalan söylediğinizi düşünmüş olabilir ya da gerçekten bu durumları yaşamış olabilirsiniz. İkinci ihtimal ise şu anda gerçekten bir iletişim halindesinizdir ve sizin tam olarak ona dürüst olup olmadığınızdan emin olamıyordur. Bu yüzden net bir şekilde gelemiyordur. Geçmişte böyle bir sıkıntı da yaşamış olabilir. Şimdi geçmiş olarak niyet etseydim direkt geçmiş derdim ama o şekilde niyet etmedim. Bu kişinin kafasından sizinle ilgili neler geçiyor diye baktığım zaman aslında burada çok ikilem yaşadığını söyleyebilirim sizinle alakalı olarak. Hani öyle mi olsun böyle mi? Aslında onunla bir iletişim kurmak istiyorum. Bir ilişki başlatmak ya da ciddiyete doğru gitmek bile istiyorum. Hani o benim hayatımın aşkı olabilir gibi görüyor aslında. Bakın normalde bu şekilde yorumlamam ama direkt aşıklar kartı, değnek dörtlüsü çıkmış. Kafasından bunlar geçiyor ama belirsizlik yaşadığı bir durum da var. Ya sizi geçmişte aldattı, ya siz ona bir yalan söylediniz ya da geçmişte belki kendi hayatında aldandığı için bu durumlarla ilgili bir stres yaşıyor. Bakın burada stres kartı da çıkmış, emin olamıyor. İşte Böyle bir ilişkimiz olabilir mi? Onun için çabalamama değer mi gibi. Burada da bir rekabet kartı çıkmış zaten. Hani aramızda biri var mı? Olur mu? İşte aramızda biri girer mi? Biraz açıkçası netliklerden de hoşlanan bir insan olabilir. Burada hani aldatılırsam affetmem diyen bir kişi de olabilir bu kişi. Belki geçmişte bunları yaşadı. O yüzden size bakış açısı biraz böyle önceden mesafeli. Aslında duyguları olsa da belki şu anda size bunu belli etmiyor. Bu da olabilir. En yüksek ihtimali soracak olursanız ben bu kişinin, çünkü bir yokluk enerjisini, eksiklik enerjisini de gördüm. Bu kişinin size gelmek isteyip gelemediğini düşünüyorum. Kafası karışık, sizin bir şekilde ona dürüst gelmeyeceğinizi, bu ilişkinin olumlu yönde ilerleyip ilerlemeyeceğini düşündüğü, bunu kafasına taktığı, stres yaptığı için ve kendine çok güvenmeyen bir insan olduğu için, aslında güveniyor gibi görünüyor ama güvenmeyen bir insan olduğu için size adım atamıyor olabilir. Çünkü burada kafasında çok fazla soru işareti ve belirsizlik var. Örneğin net bir insandır ama işte dürüstçe bu kişi bana gelir mi? Aramızda hani yalan yanlış konuşmalar geçiyor mu ya da geçmiş olabilir mi diyor olabilir. Eğer iletişim halinde olduğunuz bir insan varsa şu sıralar sadece gündeminizde, bu kişiye de uyumlanmış olabiliriz. İşte kafasından bana karşı dürüst mü, onunla olumlu ilerler miyiz diye düşünüyor olabilir. Çünkü burada üçüncü kişiler ve rekabet duygusu çok fazla çıkmış. Şimdi bu yorumumu kendi durumunuza göre düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Mesela bazen yorumlarda hayır böyle olmadı diyebiliyorsunuz. Bu kişiye özel bir açılım değil. Yüksek ihtimallere bakıyoruz. Örneğin sizin gerçekten beğendiğiniz bir insan olabilir. Size ketum yaklaşıyordur ama içten içe de size karşı duyguları vardır. Sizinle bir aslında iletişim kurmak da istiyordur. İlişki kurmak da istiyordur ama kafasındaki soru işaretlerinden kaynaklı size soğuk görünüyordur gibi. Bazı insanlar önce emin olmak ister o kişinin karakterinden. Çünkü geçmişte yaşadıkları onu etkiliyor olabilir. Ya da siz böyle bir insansınızdır. Dıştan soğuk, ketum görünen bir insansınızdır. Kadın erkek fark etmez. Bu yüzden bir acaba aramızda biri var mı? İşte ona bir adım atarsam bana dürüstçe gelir mi gibi düşünüyor da olabilir. Burada kafasında çok fazla soru işareti var. Ama aşk, sevgi gibi hisler beslediğini düşünüyorum. En azından bununla ilgili Bir durum çıktı kesinlikle. Hani bu yönde ilerler miyiz durumu çıktı. Sizin hayatınızda biri varsa tabii ki bu aşıklar kartı sizin hayatınızdaki kişiyi de gösteriyor olabilir. İşte onun birlikteliği var, olmasaydı farklı olurdu gibi de düşünüyor olabilir. Diğer kartlar çok önemli aslında. Yine ek kartlar da açacağız. Bakın, yalnız kalıp düşünme isteği, yalnız kalma isteği, beklemek. Görüyor musunuz? İki kart da aynı enerjide. Aynı şeyi söylüyor bize. Şu anda yalnız kalıp bunu düşünmek istiyor. Olur mu olmaz mı diye. Aynı zamanda sabırlı, olgun bir karakter olduğunu, mertebe sahibi bir insan olduğunu da söylüyor. Demek ki bu kişi aynı Tılsım Şövalyesi'nde olduğu gibi bir adım atmadan önce iyice düşünen bir insan. Beni aldatır mı, üzer mi? Aramızdaki gerçekten benim rakibim değil mi? Örnek veriyorum. Bana dürüst mü geliyor ya da dürüst mü gelir gibi düşünüyor olabilir. Şu anda yine belirsizliklerden bahsetmiş ayın ruhu. Belirsizlikler ve netlik kazanmamış durumlar var diyor. Karamsarlık, korku ve huzursuzluk duygularından bahsediyor. Kendini güvende hissetmeyebilirsin. İşte ben bu kişiye niyet etmiştim. Onun enerjisinde de korku, belirsizlik, kafa karışıklığı var. Çünkü belki de aldatılmaktan, yalan söylenilmesinden korkan bir karakter. Geçmişte belki bu durumla ilgili sıkıntı yaşadı. Bakın arkadaşlar, yine burada ay kartı gelmiş. Aynı şeyi söylüyor aslında. Bilinçaltında onun korkuları ve kafa karışıklıkları olduğu için sizinle yüzleşemiyor. Düşünüyor ama size gelemiyor. Dıştan soğuk göründüğüne bakmayın. Aklı sizde. Ya da siz dıştan soğuk görünüyorsanız bu yüzden size gelemiyor da olabilir. Bunu da dikkate alın. Güvenilir görünün ya da güvenilir olun zaten tabii ki beğendiğiniz bir insansa da. Sıcak olun, çok mesafeli olmayın. Bundan kaynaklı da bir çünkü geride durma durumu olabilir. Sizi soğuk görüyor olabilir. Bu yüzden açıkçası böyle bir durum çıkmış olabilir. Bir süre düşüneceğim diyor ama sonrasında da kalbimin sesini dinleyip bir yüzleşmeye girişeceğim. Bakın, kalbimin sesini dinleyeceğim. Sonrasında da bir yüzleşme fırsatımız olursa ve bunu bir zaferle sonuçlandırabilirsem mutlu olacağım diyor arkadaşlar. Beklemenin ardından, yalnız kalmanın ardından mantığıyla değil kalbinin sesiyle hareket edecek bir insan olabilir. Örneğin aranızda gerçekten üçüncü bir kişi vardır. Bu yüzden aldatmalardan, aldanmalardan uzak kalmak istiyordur. Ama son kez düşünüp kalbinin sesini dinleyip size bir adım atacak olabilir. Ben bu kişinin size adım atacağını düşünüyorum. Ek kartlar açalım şimdi. Şu kısmı toplayayım ben önce.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kartlardan detay alalım. Evet, şimdi açalım kartları. Evet arkadaşlar, kartları seçtik. Bir türlü yoruma başlayamadım. Videom çok kesildi. Umarım buradan itibaren birleştirebilirim. Çok üzülürüm birleştiremezsem. Şimdi burada sevgili arkadaşlarım, dikkatle bakacak olursanız Lies kartı yine yalanlardan bahseder. Yanındaki kart ise duygularınızı kendi içinizde yaşamayın, birbirinizle paylaşın. Sizin zorluğunuz duygularınızı birbirinizle paylaşmamaktan kaynaklanıyor diyor. Bakın okuyayım sizin için. Zorluğunuz düşüncelerinizi birbirinizle paylaşmamak, kendinize saklamaktır demek istemiş. Lütfen birbirinizle açık ve dürüst konuşun. Yine dürüstlükten bahsetmiş. Bu kişi size kesinlikle aslında gelmek istiyor ama dürüstlüğünüzden şüphe ediyor diye düşündüm ben. Burada dişil enerjide de bir narsistik durumu çıkmış. Kendinizi çok beğendiğinizi ya da karşıdaki kişiyi çok önemsemediğinizi düşünüyor olabilir biraz. Bundan kaynaklı bir tedirginlik durumu hissediyor olabilir. İşte sizin daha flörtöz olduğunuzu düşünüyor olabilir. Bunu ille eril dişil gibi düşünmemek lazım. Durumunuza göre kabul edin. Ama sizin ona yalan söyleyebileceğinizden ya da ona dürüst gelmeyeceğinizden korkuyor. Dıştan sizi böyle biraz flörtöz buluyor olabilir. Ama diyor ki ben seni seviyorum aslında, sana gelmek istiyorum ama kafamda soru işaretleri var. Birçok şeyi aynı anda düşünüyorum. Aslında başka seçeneklerim de var benim. Ama benim kalbim sende, ben sana çekim duyuyorum ve sen bana kalbini verirsen ben de sana kalbimi vereceğim. Bunu istiyorum. Bir ilişki istiyorum diyor olabilir. Woman of the Heart kadının kalbini, aşkını simgeliyor. Sevgili kadın arkadaşlarım, sizi böyle görüyorsa ona sevginizi belli edin. Ya da işte gerçekten duygunuz varsa tabii ki belli edin. Sizden bunu bekliyor olabilir. Erkek arkadaşlarım için ise bu kişinin sizi sevdiğini aslında söyleyebilirim. Belki öyle görünüyor ama size duygusu olduğunu söyleyebilirim. Bu arada şu kartı da dikkatlice size göstereyim. Excessive Demand kartı da aşırı talepten, seçeneklerden, yoğunluktan bahseder arkadaşlar. Belki bu kişinin çok talepleri var.
Yani talep eden insanlar var onunla bir ilişki yaşamayı. Çok seçenekleri var demek istedim. Ama size karşı yoğun bir ilgisi var ve sizinle bir aslında ilişki istiyor. Ama sizin net ya da dürüst olmadığınızdan şüpheleniyor. Ben bu şekilde anladım bu son kartları da açınca. Bu kart ise bize 180 derece durumun döneceğinden bahsediyor. Dönüşüm zaten tüm hızıyla devam ediyor ve sonrasında hayatın diyor eskisi gibi olmayacak. Olumsuz bir durum olumluya dönecek açıkçası. Olumlu bir durum da sizin tabii ki biz her zaman belirtmiş olduğum gibi seçeneklerimizden sorumluyuz. Seçimlerimizden sorumluyuz yani seçeneklerimiz var ama biz hangi yola gideceğimizden sorumluyuz. Tabii ki bir istemediğiniz bir insan da olabilir bu insan. Ama siz ona bir şans verirseniz bir dönüşüm yaşayacaksınız. Ama bu şansı ona vermezseniz de her şey tepetaklak olabilir, sizden vazgeçebilir diyor olabilir kartlar. Melek tarotundan da bir tane seçelim. Bir mesaj versin bize. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma. Bir tane daha seçelim. Ama aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti, su şövalyesi, bugün konuşamıyorum. Duygusal romantik bir insan, balık, yengeç, akrep etkili bir erkekten bahseder. Bu yükseleni ay burcu da olabilir arkadaşlar. Yani kendi burcu aslandır ama haritasında su elementi çok vardır. Çok duygusaldır, romantiktir. Ama bazen özellikle balık burçları ile alakalı bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki kişinin haritasındaki açılar, elementler, gezegenlerin konumları, tabii ki yükselenimiz, ay burcumuz bizim karakter özelliğimizi etkiler. İlle de balık burçları şu karakterdedir, şunu yaşayacak durumu çok çok yanlış. Astroloji bu değildir kesinlikle. Balık burçlarında şöyle bir genel bir etkiden bahsedeyim. Şöyle bir şey vardır. Duygularını çok fazla göstermeyi sevmezler. Hani bize göre biz hep nasıl bilirdik balık burcunu? İşte duygusal, romantik, her şeye ağlayan, üzülen bir insan. Hayır. Bazen gizli işler çevirebilen, bazen de kafasının içini bilemediğimiz, biraz böyle nasıl desem size, kapalı bir kutu gibi olabilen ya da duyguları olsa bile bunu çok göstermeyen bir insanı gösterebiliyor kesinlikle. Balık burçlarının bu etkisi çok fazla oluyor. Tabii ki her balık burcu böyle olmayacak. Böyle bir insan gibi geldi bana. Hani ketum ama aslında duygusal, size böyle gösteriyor gibi. Sizin dürüstlüğünüzden emin olursa aslında bir aşk yaşama ihtimaliniz var. Siz de ona bir şey hissetmeyecek olsaydınız bu kartlar gelmezdi.
Umarım bu şekilde olsun. Şimdi bu kişinin ismine niyet ederek harf kartlarından seçeceğiz. Bu kişinin isminde, soy isminde hangi harfler var? En doğru enerjilere niyet ediyorum. A, T, Y. 9 kart açacağım. I harfi, K, L harfi, F harfi, U harfi, bir tane daha açalım. B harfi. İsminde, soy isminde Y, K, I, U, B, T, A, L, F harflerinden en az bir tanesi olabilir. Böyle biri var mı aklınızda? Sizi düşünen kişi gerçekten size yoğun duygular hisseden biri gibi görünüyor. Umarım uyumlanırız. Videonun başında da belirtmiş olduğum gibi bundan sonra yorumumu, işte videomu beğenen arkadaşlarıma niyet ediyorum. Bu enerjileri açıkçası yorumlamaya çalışıyorum. Kimler videomu beğendiyse umarım uyumlanmıştır diyorum arkadaşlar. Eğer uyumlandığınızı düşünüyorsanız ve gerçekten kalbinizde böyle bir insan varsa, sizin ketum davrandığınız, belki sizin duygularınızı belli etmediğiniz bu kişi size gelmek için can atıyor. Ve kırmızı bir kalp simgesi koymanızı isteyeceğim. Eğer uyumlandığınızı düşünürseniz ya da yorumunuza da ekleyebilirsiniz. Parantez içinde kırmızı bir kalp. Bu kalbin enerjisi ne olsun? Oldu, kabul ettim etkisi olsun. O kişinin size hızlı gelmesini sağlasın. Umarım yeniden yakın zamanda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Belirtmiş olduğum gibi en az haftada bir video çekiyorum. Bu 2'ye 3'e de çıkabilir. Sizin yorumlarınıza, ilginize bağlı olarak yeniden görüşene kadar şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Özel açılım isterseniz açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp açılım hakkında bilgi almak istiyorum derseniz ben size detaylı olarak uzun uzun açıklıyorum uygun olduğum anda. WhatsApp'tan konuşuyoruz. Dilediğiniz zaman beklerim. Ücret bilgisini de oradan alabilirsiniz. Yeniden görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.